Samsung The Premiere LPU9D, 4K Ultra HD Ultra kısa mesafeli üçlü lazer projektördür ve ev sinema deneyimini yeniden tanımlıyor. Gelişmiş üçlü lazer teknolojisi, 3450 lümen parlaklık ve geniş renk gamıyla gerçekçi, canlı görüntüler sunar. Dünyanın ilk HDR10 Plus sertifikalı projektörü olarak her kareyi optimize ederek sinematik 4K kalitesinde netlik sağlar. Ultra kısa mesafe özelliği, duvara sadece 11,3 cm uzaklıkta 100 inç, 23,8 cm'de ise 130 inç görüntü projeksiyonu yapar. Dolby Atmos destekli 40 Watt 2.2.2 kanal hoparlörler, etkileyici bir ses deneyimi yaratır. Tizen işletim sistemi ile Samsung Smart TV özellikleri, Samsung TV Plus, Gaming Hub ve SmartThings entegrasyonu sunar. AirPlay 2 ve TapView ile mobil cihazlardan kolay içerik aktarımı sağlar. Şık, kompakt tasarımı ve otomatik parlaklık ayarı, her ortamda üstün performans sunar.